Ay Faik'cim bu çiçekleri sana hazırladım.
Hepinizi.
Hayatım.
Canım benim.
Sarıyla da ne güzel olur. Gel, gel.
Ah.
Sen hemen yerleştin.
Özledik ya.
Senin
Vallahi özledik.
ne haber Nurcuğum?
Enerjinizi özledik.
Nasılsın?
Hepinizi saygı ve sevgiyle ekran başındakiler ve sizler hepinizin
Canım benim.
Artık.
yanaklarından öpüyorum. Evet. Evet, benim değerli arkadaşlarım burada. Her biri birbirinden değerli.
Safiye.
Nur'um burada, Kemal'im burada, işte İvan'ım burada.
Programa geldik. Safiye. Safiyeciğim.
Ne diyorsun?
Programa geldik.
Gel, ay bitir.
Programın bir moderatörü var, bir sunucusu var.
Aman
Bir dakika.
Çok özür dileriz. Kusura bakmayın.
dükkan sizin efendim.
Allah'ım.
Ya bu ev gezmesinde gibi hissediyor kendini ya.
Lütfen, biz sizi çok özledik.
Hayatım bir dakika, şaşırdım yani.
Lütfen, keyfinizce.
Uzun süredir görmedim çünkü onları çok
Evet.
Hasret giderecek tabii.
özledim ben.
Biz de özledik ama.
Al.
Ondan dolayı değil mi?
Vallahi.
Hoş
Ama bir...
Siz de
geldiniz.
Tamam.
hoş bulduk. Hoş bulduk, çok şıksınız.
Nasılsınız? Çok şimdi çok tatlı, çok sevimli, çok eğlencelisiniz ama bir o kadar da şıksınız efendim.
Çok teşekkür ederim.
Öyle değil mi?
Ay çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Şimdi program
O zaman bize not versinler o zaman şıksak. Bak modanın duayenleri orada.
O zaman Yeliz'e gelmelisiniz.
İkimiz de mi gelelim? Şimdi mi gelelim?
Evet. O
nerede mi?
Buraya, şu yıldıza doğru lütfen.
orada. Köprü karşında.
Ay oradan başlasın.
Zahmet olacak.
Eyvah eyvah. Nereye götürüyorsun beni?
Oraya değil, oraya.
Dur o tarafa
Şu
<laughs> Yıldız var
değil.
yıldız var ya, yıldız.
ha Faik abi orada.
Safiye için farkı...
Allah Allah, bunun bak bunun bir noktası var yavrum sen.
Ya, şimdi her şeyi göstermemiz lazım.
Heh, tam yıldız.
Safiye'nin takosları.
Ay bak bir dakika sus. Ayıp. Sus. Aa.
Ayakkabıların boyu böyle.
Ayakkabıyı görebilir miyiz?
Gördün mü?
Ay.
Oo.
Wow, wow.
Oo.
Eğer
Ay Faik.
Ay buna yürümek bir cesaret.
yürüyemiyor ki. 3 kişi zor getirdik buraya. Vallahi kapının oraya getirene kadar anamız ağladı.
Vallahi bence gayet güzel yürüdü Safiye Hanım.
Ama yani
Yok. Ama maşallah Ivana Türkçe muhteşem oturmuş.
Öyle mi?
Evet.
Daha iyi oldu değil mi?
Daha iyi 10 numara olmuşsun yani.
ama
Teşekkürler ediyorum.
Vallahi.
Faik yani sen hemen durup dururken niye ayakkabınla uğraşıyorsun? Ben onu yurt dışından getirdim böyle, bu Türkiye'de yok bu kadar yükseklikte.
Takosları da görsünler. Zaten Safiye'nin Kapıkule'de bu yana hiçbir şey yok.
İlk deprem olacağı zaman eşya olarak onu kaçıracağım.
Lan kendini kurtar yeter.
Alacağım.
Sen depremde ayakkabıyı mı kurtar? Ay Nurcuğum.
Ah. Evet Nurcuğum benim. Ay yerim ben senin süsünü.
Ay hoş geldiniz.
Hoş bulduk arkadaşım.
Çok duygulandım. Birden böyle gözümün önünden neler geçti. Vallahi. Faik sakın anlatma bir şey.
Neler geldi? Deprem mi geldi?
Ya
<laughs>
Sakın.
Bir bayram anınız var mı?
Efendim?
Bayram anınız.
Bayram, yarın bayram biliyorsunuz.
Evet, yarın bayram, bugün Arife.
Evet, yarın herkesin bayramını kutluyoruz.
Bugün Arife kutluyorum.
Mübarek şeker bayramını.
Kurban.
Hayır, Kurban Bayramı'nı kutluyoruz Faik'cim.
Sağ ol Safiye.
Ay sen ne oldu? Senin dilin tutuldu, bir şey oldu.
Hayır, sen düzelteceğim mi diye.
Şaşırdın galiba.
Şimdi her şeyin başında çok güzel bir program.
Evet.
Ben bu programa ne zaman konuk gelip gitsem dengem bozuluyor. Çünkü arkada muhteşem güzel kızlar var.
Evet.
Bir onlara bakıyor, bir de benim pehlivana bakıyor.
Ya bir kızlar için alkışlar lütfen.
Aa! Aa! Ayol neyin var? Ayol zayıflamamış mıyım Nurcuğum lütfen? İvan'ım.
Harika görünüyorsun inan ki vallahi çok beğendim
Ay çok teşekkür ederim.
3 tane korseyle çıktık.
Safiyeciğim.
Allah! Ay ya Rabbim ya. Yani bir şey olmasa göstereceğim, ayıp olmasa.
Ulan yanarız program program. Hepimizin hayatı biter.
<laughs>
Öyle maşallah oturuşta bir ekmeği yiyor. Bir sıkıntı yok yani. Safiye'de iştah yerinde. Hiçbir diyetisyenle konuşmuyoruz. Hepsiyle küsüz.
Niye?
Hepsini kariyeriyle oynadık. Mesleki kariyeriyle oynadık. Her gittiğimizde perişan çıkıyoruz.
Ay,
Safiye uymuyor. Adamlar da kariyeri bitiyor. Yani verdiği listeye.
neden?
Duymuyorum.
Aa.
Uymuyor. Safiye can ne isterse onu tutuyor.
Yok, şimdi bu sefer girdim. Girdim, 10 günde de 2 kiloyu verdim. Dukan diyetine girdim. Diyete yani.
Dukanın anlamı ne Safiye?
Yani güzel bir diyet demek. Et diyeti.
Ben duydum ki bypass yaptırmışsın.
Ben mi?
Ha.
Hiçbir doktor yanaşmadı Nur.
Yok, yaptırmadım. Hiçbir şey yaptırmadım daha.
Hiçbir doktor yanaşmadı.
<laughs> Hadi ya.
Masada kalır diye.
Yok, Allah korusun.
Hayda.
Allah korusun.
Allah korusun.
Öyle bir şey yok yok.
Hiç ya.
Ay Safiye bir tane.
Canım benim ya.
Yemin ederim ne kadar güzel.
Çok teşekkür ederim.
Seni de severim bilirsin yani. Çok anılarımız var.
Ben de seni çok severim. Var.
Ama Safiye canım benim. Hakikaten çok duygulandım. Seni üzmek için de söylemiyorum. Muhteşem arkadaş, muhteşem bir anne o.
Çok teşekkür
Tabii.
Vallahi billahi o, vallahi yani.
ederim. Canımsın benim ya.
Muhteşem, muhteşem bir anne.
Canımsın. Canımsın.
Seni hep takdir, seni herkes takdir ediyor. Ah canım benim Harun'um ya, bir tanem.
Ya.
Onun için hep de yüzü güler.
Biliyorsun.
Başkası olsa hep ağlar, o içinde ağlar. Hiç üzüntüsünü de yansıtmaz. Hiç öyle bir enerji vermez. Sana gelince sen muhteşem adamsın.
Sağ ol.
Beni hayatımda buralarıma kadar böyle güldüren ve sana hiç kızmam biliyorsun. Yani ben esprilere tabii ki çok açık bir insanım ama bazen öyle bir kallavi yapıyorsun ki espriyi kaldırmak mümkün değil. Ama onu bile yani şey yapıyorum.
Ama Nur Ben kendimi seni çok iyi tanıdığımı zannediyorum. Onun için de sen onlara...
Temizlik. Ay,
Şimdi Nur'la yemeğe gitmeyeceksiniz. İvana, sen Nur'la hiç yemeğe gittin mi İvana?
Allah ya Rabbim.
Bir yemek yediniz mi akşam yemeği?
Faik.
Nur'un her parmağının ayrı kremi var.
Aa, yok.
Her
O kadar mı?
Ayol sus.
biriyle el sıkıştı muhakkak ıslak mendille siler, temizler. Yani hijyenikte onun üzerine yok.
Çok titiz. Zaten
Tabii
Evet.
burada da öyle.
terlesin, her peçeteyi sürmez. Alnında iz kalmasın diye. Bizim Safiye de çarşaf, marşaf ne varsa sürer. Ya, fark etmiyor onun için. Ama
Aa.
Ay.
Nur'da o yok.
Bence de değil. Bence bu da yalan da geliyor şu anda.
Nasıl ya?
Yok öyle pırıl pırıl kadın.
Yok.
Evinde çok yattım Yeniköy'de. Yalnız bir gece korktum.
Tabii ikiz de küt diye gidiyordunuz. Allah kurtardı sizi.
Deprem.
<laughs>
Depremde kaçtık. Bir gün Nur'un evinde kalıyoruz. Bir gün benim evde kalıyoruz. Tabii ki deprem olduğu zaman hemen kapının altına giriyorduk. Kapının altında böyle Nur'umla.
Faik sustun canım.
Yo sizi dinliyorum. Bu ihtilalden evveldi değil mi bu anınız?
Ay yok canım.
Ay hayır ayol nereden çıktı?
Hayır yani öyle anlatıyorsun çok eski olunca
Aa, yaş haddimizi mi çıkartıyor ne ha?
Yavrum sen milatsın. Milattan önce.
Ah Nurcuğum sen hakkından gelirsin onu.
her zaman Nur bana her türlü kelimeyi söyleme hakkı vardır.
Milat.
O benim kardeşim.
Estağfurullah
Evet.
O benim kardeşim.
canım.
Orada Kemal'i çözemiyorum. Oğlum oturdun oturalı hiçbir şey konuştuğun yok zaten.
O kadar heyecanla ve mutlulukla sizi dinliyorum ki araya girmeyeyim dedim.
Bak. Ya
Ay canım benim.
Araya girmeyeyim dedim.
şey yok. Ama Uğurkan abim her zamanki karizmatikliği, saygınlığı bambaşka yani.
Çok canım benim. Evet.
Evet Öykücüm. Yatağı yorganı serdik buraya biz.
Nasıl açmışlar bu benim mikrofonu?
Evet.
Kapmıştık.
O zaman oy birliğiyle herhalde 10 puan, 10 puan, 10 puan, 40 puanla şampiyonsunuz
10 puan, 10 puan, 10 puan. 10, 10, 10.
Aa,
Ya.
efendim. Çok şıksınız.
Kardeşim.
Faik Bey, güneş gibi parlıyorsunuz buradan. Güneş gibi.
Ben beğendin mi?
Vallahi güneş sarı sarı.
beğendiniz mi?
Safiye Hanım siz hakikaten ben çok beğendim. O vücudunda o elbise, üstündeki aldığınız şeye
Bilezik.
Beğendiniz mi gerçekten?
harika görünüyorsunuz.
Bileziğin çok güzel.
İkiniz çok sempatik ve tatlısınız.
Çok teşekkür ederim.
Ben size çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
O küçük yani tartışma evet oluyor.
Sağ olsun.
Ama siz ne kadar birbirinizi seviyorsunuz biz çok iyi biliyoruz.
Seni seviyoruz tabii ki.
Tabii ki çok seviyoruz.
Birbirinize, bana değil, <laughs> birbirinizi ne kadar seviyorsunuz.
Ha,
Herkes sizi çok seviyor. Ekip olarak.
hayır siz birbirinizi seviyorsunuz diyor.
Ne?
Ulan bu nasıl bir şey Safiye ya?
Ay Faik yankı yaptığı için duyamadım.
Yankı çok uzak mesafedeyiz. Özür dileriz birbirimizi duyamıyoruz.
Yankı yaptı. Ondan dolayı. Ay sen de bana tercüme et yani.
Anlatıyorum anlatıyorum anlamıyor ki gözünü seveyim. İvana çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
İkimizin arasındaki sevgi seni hissettiğin için.
Ama çok tatlısınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok.
İyi ki geldiniz.
Ya işimiz gücümüz didişmek görüyorsun
Sağ ol. Yok.
Ama çok tatlısınız.
değil mi? Ekranların önünde mi?
Bayılıyoruz değil mi onlara?
Evde mi?
Çiçeğiniz düşüyor, onu düzeltelim.
Ah canım.
Efendim tekrar sizinle birlikte olacağız. Şimdilik uğurluyoruz. Az sonra tekrar buradasınız.
Tamam peki.